Son safkanda kulvarındaki yerini alıyor. Start verildi ve Gazi koşusunun seksen beşincisi başladı değerli yarışseverler. Seyircilerin yoğun alkışları altında ilk yüz metrelik bölüm geçiliyor. üç numaralı Argün'den çıkışta üç boy kadar kaybetti. İlk metreler geçilirken dört numaralı Baştacım numarayı aldı. İç kulvarda Time to Dance var. Hemen dışından Unforgettable üçüncülüğe sarktı. Bu üçlünün bir buçuk boy kadar gerisinde ilk dört yüz metre geçilirken Arco Baleno dördüncülükte. Hemen içinde Dedem Kara var. iki metre startı geçilirken bariyer dibinde on yedi numaralı White Ram'i izliyorum. Hemen dışında buralarda altı numaralı Deluxe de kendini gösterdi. Gazi koşusunda bin sekiz yüz geçilirken koşunun liderliğini on altı numaralı Unforgettable aldı. Farkı iki boya kadar taşıdı. Ekürüsü dört numaralı Baş Tacım ve iki numaralı Arco Baleno iki ve üç olarak takipteler. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde dördüncüde Time to Dance'i izliyorum. bin altı yüz geçilirken üç boy kadar geride Dedem Kara, hemen sağrısında yirmi iki numaralı Şeker Remzi'ye, bariyer dibinde on yedi numaralı White Ram. Onun dışında on iki numaralı Rio de Janeiro bir buçuk boy kadar geride, ortada Anatoly. Hemen içinde on beş numaralı Tough Guy, dışlarında This Is It. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde Duty Free. Bir boy kadar geride Symphony. bin iki yüze doğru giderken Symphony'nin bir boy kadar, onların dışında Best of Müge. Bir boy kadar geride bin iki yüz geçirken bariyer dibinde Little Gangster. Little Gangster'ın bir boy kadar gerisinde dış kulvarda Electa. Bir buçuk boy kadar geride Duty Free. Onun hemen dışında Don't Stop Me. Üç boy kadar geride yirmi numaralı Ladies First ve onun da bir buçuk boy kadar gerisinde üç numaralı Argunan sırasıyla seksen beşinci Gazi'de son viraja doğru yaklaşıyoruz. Koşunun liderliğini on dört numaralı değerli yarışseverler Time to Dance alma çabasındaki bunu başardı. Hemen dışında on iki numaralı Rio de Janeiro izliyorum. Bu iki safkan arasındaki müşterek liderlik mücadelesiyle son viraj dönülmek üzere. Üçüncülükte kaldı Unforgettable. Geriden iki numaralı Arco, Arco Baleno'nun bariyer dibinden White Ram'in çabalarıyla son düzlüğe doğru yaklaşıyoruz. on dört numaralı Time to Dance son düzlüğü rakiplerinden önce gördü. Dışarıdan bir numaralı Anatoli'nin çabalarını izliyorum. Aralardan yol bulma uğraşındaki isim. iki numaralı Arco Baleno, onların dışından Elektra kendini gösterdi. Dizizit de var. Bariyer dibinden Ham beş yürümeye çalışıyor. Şimdi Anatoli ön plana çıktı. Liderliği aldı. iki yüze doğru giderken üç boyluk fark yapıyor. İç kulvardan White Ram'in, ortadan Ham beşin dışından dizisinin çabaları var. Aralardan Little Gangster'a gelmeye çalışıyor. Ancak son metreden geçirirken Sayın Osman Atlat'ın bir numaralı Anatoli'siyle Gazi Kupası arasında sadece elli metre var. Bir numaralı Anatoli kazanıyor. seksen beşinci Gazi bir numaralı Anatoli'ye gitti. on numaralı Ham beş ikinci olurken on bir numaralı Little Gangster ve Tough Guy'da üçüncülük için yakın arayla bitirsin geçiyorlar. seksen beşinci Gazi'yi Sayın Osman Atlat'ın bir numaralı Anatoli'si Halis Karataş'la kazandı.